Elazığ'da bayram namazı sonrasında cami önünde bir kişinin mendil sattığını gören Vali Erkaya Yırık, mendillerin hepsini satın aldı. Daha sonra polis aracıyla yaşlı adamı evine göndererek gönüllere dokundu. İzzetpaşa Camisi'ndeki bayram namazına Vali Erkaya Yırık da katıldı. Namaz sonrası cami önünde engeli bulunan elli dört yaşındaki Abbas Yılmaz'ın mendil ve yara bandı gibi eşyalar sattığını gören Vali Yırık bu duruma kayıtsız kalmadı.
Tamam, e, ne kadar şey?
Bunlar.
He?
Vallahi abi
Top, toptan kaç lira toptan?
şimdi ben eee elli milyonum vardı, altmış milyon aldım. Dört, e, e, altmış milyon aldım.
Bunu altmışa mı aldın toplam?
Şimdi satıyorum seksen milyon, yüz milyon.
Önce Yılmaz'la bir süre sohbet eden Vali Yırık, daha sonra sattığı tüm ürünleri satın aldı.
Satın alıyoruz onu.
Öyle.
Tamam mı?
Ya, poşetimi vermedi yine bana. Tamam, poşet senin olsun.
He.
Satın aldığı ürünleri de kendi adına Yılmaz'a teslim eden Vali Yırık, engelli şahsın evine götürülmesi talimatını verdi. Bunun üzerine Yılmaz, polis aracıyla evine götürüldü. Öte yandan merkeze bağlı Rızaiye Mahallesi'nde ikamet eden muhtarla hayırsever gönüllülerin ilgilendiği öğrenilen Abbas Yılmaz'la ilgili Vali Yırık'ın kurumlara da tüm ihtiyaçlarının giderilmesi için talimat verdiği öğrenildi.